Gerçek veya tüzel kişilerin yapısı riskli olarak tespit edilen mülkleri için bankalardan kullanacağı kredilere Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca sağlanan destek limitleri Cumhurbaşkanlığı kararı ile iki katına çıkarıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzalı kanun kapsamında hak sahiplerince bankalardan kullanılacak kredilere sağlanacak faiz desteğine ilişkin karar resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Kararla riskli yapı olarak tespit edilen konut ya da iş yerlerine verilecek kredi tutarlarıyla kullandırma süreleri değişti. Kredi limitleri ve kredi kullandırma süresi yükseltildi. Kullandırılacak kredi tutarları iki katına çıkarılırken hak sahipliği bazında 200 bin lira olan konut, iş yeri yapım, edinme kredi anapara üst tutar limiti %100 oranında artırılarak 400 bin liraya çıkarıldı. Bir hak sahibi adına sağlanacak toplam kredi tutarı ise 1 milyon liradan 2 milyon liraya yükseltildi. Karara göre güçlendirme kredilerinde de tutar 80 bin liradan 160 bin liraya çıkarıldı. Karar kapsamında Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca onaylanan kredilerin bir yıl olan kullandırılma süresi bakanlık tarafından verilen uygunluk yazısı tarihinden itibaren 2 yıl olarak uzatıldı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre kanun kapsamındaki iş ve işlemler için bugüne kadar dönüşüm projeleri özel hesabından yaklaşık 20 milyar 190 milyon lira harcandı. Bugüne kadar yaklaşık 1 milyar 340 milyon lira kredi kullandıran bakanlık, hak sahiplerine 170 milyon liranın üzerinde faiz desteği sağladı.